Herkese merhaba. 16 Aralık 2020 Çarşamba iddaa tahminleriyle alakalı iki karşılaşmamı kasa kuponu niteliğinde, diğer bir karşılaşmayı öneri niteliğinde sizlere paylaşacağım. İnandığım ve güvendiğim iki karşılaşma ekranda da görmüş olduğunuz üzeredir. Paylaşmış olduğum bu videoya emeğe saygı açısından bir beğeni atıp videoyu sonuna kadar izlerseniz hangi karşılaşmalara ne derecede güvendiğimi de video içerisinde görmüş olacaksınız. Desteklerinizden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Kuponuma yer verdiğim iki karşılaşmayı değerlendireceğim. Bunun yanında bir tane de ekstra öneri şeklinde paylaşacağım ancak ben kuponumu iki maç üzerinden oynayacağım. Kuponu tutturmak amaçlı bu paylaşımı yapıyorum.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. Gerçekten maçların çok ciddi bir şekilde analiz ederek sizlerle paylaşıyorum. Karşılaşmaların dikkatlice analiz ederken sizler de videoda göreceksiniz ki bu karşılaşmaları ele alırken neden bu karşılaşmaları seçtiğimi video içerisinde görmüş olacaksınız. Sizlerden tek isteğim videoyu sonuna kadar izleyip bana emeğe saygı açısından beğenip yorum atın. Ben gelişi güzel videolar hazırlamıyorum. Tamam, belki çok başarılı sonuçlar elde edemiyor olabiliriz ama bu ileriye dönük bu şekilde devam edecek demek değil. Biz şansımızı kırıp gerçekten başarılı sonuçlar elde edeceğiz. Ben buna inanıyorum. Şans bizim yanımızda değil şu süreçte ama yarınla beraber şansı kırıp devam edeceğiz ve gerçekten eskisi gibi olacağız. Ben buna inanıyorum.
Bunun öncesinde paylaşmış olduğum videoya emeğe saygı açısından unutmadan bir beğeni atıp yorum atarsanız, destek olursanız ve videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Bu karşılaşmaları neden seçtiğimi, neden bültendeki diğer karşılaşmaları ele almadığımı, güven derecelerine göre bu karşılaşmaların yanına hiçbir şekilde maç eklemediğimi her defasında zaten söylüyorum. Sırasıyla maçlarıma geçmek istiyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı ve sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve zil sesini tüm yaparak paylaştığım tüm videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. İlk maçımdan başlamak istiyorum. Almanya Bundesliga'da Köln evinde Bayer Leverkusen'i ağırlıyor. Maçla ilgili olarak Köln ekibine 3.75, beraberliğe 3.50 ve Bayer Leverkusen ekibine ise 1.52 tarzında bir oran açılmış ki açılan oran da zaten Leverkusen'in favori olduğunu gösteriyor. Leverkusen'de eksik oyunculara baktığım zaman Kerem Demirbay'ın oynamayacağını söyleyebilirim. Onun dışında Paulinho'nun da oynamama ihtimali çok yüksek. Bender oynamayacak. Arias oynamayacak. Yani Leverkusen'de oynamayacak oyuncular açısından bir eksik var. Köln ekibine baktığımız zaman arkadaşlar Köln'de de çok Kainz Duda dışında çok önemli bir eksikleri yok. Köln'de Leverkusen'le oynayacağı bu karşılaşmayı bana göre önemseyecektir ve Köln açısından da önem arz eden tarafların birbiri için yenmesi muhtemel olacak bir karşılaşma. Yani çok da beraberlikte kalacak bir karşılaşma gibi görünmüyor. İki tarafında ben hücum odaklı oynayacağını ve maçı kazanma odaklı sahaya futbol ortaya koyacağını düşünüyorum.
Puan durumuna baktığımız zaman arkadaşlar Leverkusen lider konumda. Bundesliga'da oynamış olduğu 11 karşılaşmada 7 galibiyet ve 4 beraberlik almış ve Bundesliga'da yenilmeyen iki takım var zaten. Bunlar Bayer Leverkusen ve Wolfsburg. Bu takımlar Bundesliga'da hiçbir şekilde yenilgi yüzü görmedi ki ben bu maçta da açıkçası Leverkusen'in yenileceğini düşünmüyorum. Baktığımız zaman 11 karşılaşmada 23 gol atıp 10 gol yiyen Leverkusen ekibi Köln deplasmanında, Köln ise oynamış olduğu 11 karşılaşmada 13 gol atıp 17 gol yemiş. Yine gol atma potansiyeline sahip ancak kalesinde de gol yiyebilen bir ekip. İki takım arasındaki oynanan karşılaşmalara baktığımız zaman Köln Leverkusen'le oynamış olduğu karşılaşmalarda Leverkusen'i yenmeyi başarmış. Evinde oynamış olduğu karşılaşmada Leverkusen karşısında galibiyetler almış. Ancak bu sene Leverkusen'i çok da formda ve şampiyonluk yolunda ilerleyen bir Leverkusen izlediğimizi belirtmek istiyorum. Son oynamış olduğu karşılaşmada da arkadaşlar Hoffenheim gibi güçlü bir takımı 4-1 gibi bir skorla evlerinde geçmişlerdi ki zaten Leverkusen Hoffenheim karşısında ben karşılıklı gol tahminini sizlere sunmuştum. Onun öncesinde de Leverkusen ekibi arkadaşlar Schalke'yi deplasmanda 3-0 geçmişti. Yine Hertha Berlin'e 0-0 kalmıştı. Arminia Bielefeld'de 2-1. Yine Borussia Mönchengladbach'ı da 4-3 gibi bir skorla geçti. Form istatistiğine baktığım zaman ben Bundesliga'da zaten Leverkusen'in bu sene Bundesliga'da en iyi top oynayan iki takımdan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hatta 3 takımı sayalım. Leipzig'i de alalım. Bu Wolfsburg'u da sayalım. Çünkü hani listenin ardı ardası kesilmiyor. Bazı takımlar var ki gerçekten hani hak ediyorlar. Yani hakkını yememek gerekiyor. 4 tane takım sayacak olursam Bayern Münih, Bayer Leverkusen, Leipzig ve Wolfsburg. Bu takımlar gerçekten çok iyi bir futbol oynuyor. Stuttgart da arkadan göz kırpıyor yani. Stuttgart da iyi oynuyor tabii. Bu maçta şunu söyleyebilirim. Leverkusen ligde son oynamış olduğu 5 karşılaşmadan 4 galibiyet aldı. Köln ise son 5 karşılaşmasında bir kez yenildi. 2 galibiyet ve 2 beraberlik aldı. Leverkusen açısından önemli bir karşılaşma. Yine peşinden gelen bir Bayern Münih var. Bildiğiniz üzere Bayern Münih de Wolfsburg'la oynayacak. Bayern Münih açısından da zor bir karşılaşma. Özellikle Frankfurt karşısında geriden gelerek kazanmıştı ve Bayern Münih açısından sıkıntı yaratabilir. Bu maçta ben şunu söyleyeceğim. Leverkusen'i ben bir adım daha önde görüyorum. Gol yollarına gitmek istemiyorum. Leverkusen'in oynamış olduğu oyunla zaten Leverkusen'e takımların kapandığını görüyorum ve izlediğim kadarıyla söylüyorum. Leverkusen'e karşı takımlar bence kapanıyorlar izlediğim kadarıyla. Ve hani yenemesek de yenilmeyelim potansiyelinde ilerliyorlar. Çünkü gerçekten Leverkusen iyi oynuyor arkadaşlarım. Eğer maçlarını izlediyseniz Leverkusen'in iyi oynadığını göreceksiniz. Maçla ilgili olarak ben Leverkusen'i Önde görüyorum ve Köln karşısında da kazanacağını düşünüyorum. Her ne kadar eksik oyuncuları olsa da ben Leverkusen'in maçla ilgili olarak yenerek puanını 28'e çıkartacağını düşünüyorum. Benim kuponumun ilk karşılaşması Köln Leverkusen karşılaşması. Maçla ilgili olarak değerlendirmem bu yönde. Dilerseniz sizler de değerlendirebilirsiniz. Ben Leverkusen'in kazanacağı üzere bir tercih sunacağım sizlere. Maçla ilgili olarak dediğim gibi Köln'ün Leverkusen karşısında herhangi bir direnç gösterse de maç sonunda puan alabilme ihtimalini düşük görüyorum. Çünkü Leverkusen çok başka oynuyor. Diğer karşılaşmam İtalya Serie A'dan bir karşılaşmayı seçtim ben. Öneri niteliğinde de başka bir karşılaşma sizlere sunacağım. İtalya Serie A'dan ele aldığım diğer bir karşılaşmam Genoa-Milan karşılaşması. Maçla ilgili olarak Genoa'ya 5, beraberliğe 4 ve Milan ekibine 1.30 gibi bir oran açıldığını görüyoruz. Hemen zaten bu iki ekibin son oynamış olduğu karşılaşmalarda Genoa bildiğiniz üzere Juventus karşısında oynamış olduğu karşılaşmada evinde 3-1'lik bir mağlubiyet almıştı. Milan da Parma'yı evinde yenememişti hatırlarsınız arkadaşlar. 2-2'lik bir beraberlikle ayrılmıştı. Milan'da eksik oynamayacak oyunculara baktığım zaman İbrahimovic, Kjaer gibi oyuncuların oynamama ihtimalleri oldukça yüksek arkadaşlar. Bu oyuncular Milan açısından önemli oyuncular ancak Milan bunların ne kadar da eksikliğini yaşasa da yine ben bu maçta ciddi favori olduğu kanısındayım. Maçla ilgili olarak puan durumuna baktığımız zaman Milan son oynamış olduğu karşılaşmada bir puan kaybı yaşadı. Yine rakipleri de Inter olsun, Napoli olsun, Juventus olsun bu takımlarda arkadaşlar Serie A'da şampiyonluk yolunda hatasız 3'er puanlarını aldı. Bir önceki oynanan karşılaşmalarda tek puan kaybı yaşayan zirve hattındaki takım Milan'dı. Parma'yı evinde yenememişti zaten, bunu da belirtmiştim. Milan Serie A'da 27 puanla lider konumda ve yenilgileri bulunmuyor. Zaten ligde yenilmeyen takımlardan yine Juventus ve Milan'ı söyleyebilirim. Onun dışında çoğu takımın yenilgi yüzünü gördüğünü görüyoruz. Milan ve Juventus yenilmeyen takımlar kategorisinde. Genoa'ya baktığımız zaman arkadaşlar Genoa Serie A'da bence düşme potasında ve düşecek takımlardan bir tanesi. Neden bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar? Çünkü çok beklenileni veremiyorlar ve iyi bir futbol ortaya koyamıyorlar. Oynamış olduğu 11 karşılaşmadan 1 galibiyet, 3 beraberlik ve 7 mağlubiyet alan Genoa ekibi 10 gol atıp 22 gol yemiş. Yani maç başına 1 gol atıp yine maç başına kalesinde 2 gol yeme potansiyeline sahip bu takımda. Form istatistiğine baktığımız zaman Serie A'da arkadaşlar bu takım ligde en kötü takım diyebilirim. Son 5 haftanın en kötü takımı. Oynamış olduğu 5 karşılaşmadan 1 beraberlik ve 4 mağlubiyet aldı. Yani son 5 karşılaşmasını ben baz alıyorum. 4 gol atıp 10 gol yedi. Milan'da arkadaşlar son 5 maçında 3 galibiyet ve 2 beraberlik aldı. Her ne kadar oynamış olduğu takımlar zor da olsa Milan bence Genoa karşısında bir Parma kadar zorlanmayacaktır. Çünkü Parma zor takım ve ben de bu zorluğu bilerek risk almıştım ama Milan sürpriz bir şekilde berabere kalmıştı. Kontra atak futbolu oynayan Parma karşısında istediği oyunu ele alamamıştı. Maçla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Genoa Milan'la baş edebilecek bir takım değil bana göre. Maçla ilgili olarak da zaten güzel de bir oranı var. 1.30 şeklinde Milan galibiyetinin. Ben kuponumu bu şekilde değerlendiriyor ve sizlere öneriyorum. İkinci maçım da bu şekilde. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde ele aldım ve değerlendiriyorum. Milan'ın Genoa karşısında kazanacağını düşünüyorum. Kuponum bu şekilde arkadaşlar. Diğer bir maç öneri niteliğinde, bunu kuponuma yer vermeyeceğim. Sizlerin de sadece öneri niteliğinde sizlere sunacağım bir karşılaşma. Hoffenheim Leipzig, bu maçı yorumlayıp geçeceğim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Leipzig'te, Hoffenheim'de, Bundesliga'da gerçekten iyi oynayan takımlar. Hoffenheim son haftalarda oynamış olduğu oyunda çok da beklenileni veremese de Leipzig'te de bir çıkış olduğunu söyleyebilirim. Zaten form istatistiğimde de şunu söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Leipzig son 5 maçında yenilmedi. 3 galibiyet ve 2 beraberlik aldı. Hoffenheim de yine 5 maçında 2 kez yenildi. 9 gol atıp 11 gol yedi. Yani Hoffenheim'i de hafife almamak gerekiyor ben. Bu şekilde düşünüyorum. Hoffenheim de Leipzig açısından direkt Leipzig'in favori olduğu bir karşılaşma değil ki zaten Hoffenheim iç sahada oynamış olduğu karşılaşmalarda sıkıntı yaratabilen bir takım. Son oynamış olduğu iç saha karşılaşmalarına baktığım zaman arkadaşlar Augsburg'u 3-1 gibi bir skorla geçmişti. Onun dışında da Stuttgart'la 3-3 berabere kalmıştı. Yine Union Berlin'e 3-1 gibi bir skorla yenilirken Borussia Dortmund'u da 1-0 yenilmişti. Bayern Münih'i de 4-1 gibi bir skorla geçmişti. Arkadaşlar şimdi Leipzig'e baktığımda da şunu söyleyebilirim. Leipzig deplasmanda da kolay kolay mağlup olabilen bir takım değil ama son 5 deplasman maçına baktığımda hiçbir şekilde yani 5 maçta bir kez kazandığını görüyorum. Yani bu maçta tabii ki favori olabilirler. Kadro kaliteleri Hoffenheim'in üstünde olabilir ama maçta öyle bir pozisyon olur ki mesela Leipzig gol atar, öne geçer. Maçı götürür. Ama o golü atamaz. Sonra Hoffenheim gelir gol atar. Ondan sonra çıkabilirsin işin içinden. Maç genelinde Hoffenheim'in de gol atacağını düşünerekten maçla ilgili olarak öneri niteliğinde sizlere karşılıklı gol varı önermek istiyorum. Ben Hoffenheim'in boş geçeceğini sanmıyorum. İç sahada oynamış olduğu karşılaşmalarda da potansiyel gol makinelerine sahip, gol atma özelliğine sahip bir takım. Leipzig karşısında da boş geçmeme ihtimalleri var. Ama dediğim gibi ben kuponumu iki maç olarak belirledim. Köln Leverkusen maç sonucu 2, Genoa Milan yine bahsettiğim şekilde. Değerlendirilebilir bir tercih. Paylaşmış olduğum videoyu beğenip yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tüm yapmayı unutmayın. Katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz de açıklama kısmındaki linke tıklayıp gelebilirsiniz. Söylemek istediğim şeyler bunlardan ibaret. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.